Have you ever played with a queen?
Peki harbiden, peki harbidenin pekisi harbiden. A D Shaco ile az önce Hannibal'cım, az önceki videoyu izlemiş olsaydın bağırırdın. Öyle bir one shot attık ki Q düz E attık adamı sadece. A P Shaco ile şu an çok güzel tek atabiliyoruz. Keskin sağanak Garen oynanır mı? Oynanmaz. Nerede bu Elijah? Burada. <laughs> T P'sini aldım. <laughs> Benim Ignite gelecek zaten. Vlad. B attırmadım. Benim Ignite zaten arkadaşlar ormana döndüğümde gelmiş olacak. Ben bir şey kaybetmedim yani. Dert değil bizim için. iki dakikası var. Hemen hemen yani. Tam da dönmeyecek de. Word yani. Ananı satayım. O ne? Hocam. Tamam güzel. Fazla fazla çok fazla zaman kaybettik. Ama olsun, koridoru falan tuttuk. <laughs> Azar gösteriyor ama elletmiyor. Harbiden biraz öyle yaptı bu arada. Ya abi ya ben o adama o kadar kıyak yaptım. Adamın yaptığına bak ya. Oy çok güzel W. W atmasak bizi keserdi biliyor musunuz? Yani Vlad nasıl öldü ona mesela? Oğlum adam koridora on saat geç geldi. Nasıl öldü? Çok merak ettim. İnsani bir şekilde sorayım mı? Küfür yiyeceğiz bence. Vlad nasıl öldün ona? Bu bunu alacak. Ay. Vallahi flash bağırttı da. Can sağlığı diyelim ya. Benim flash nasıldı? <laughs> En azından adam kendiyle barışık. Kendi kendine laf sokuyor L C S flash diye. Flash <laughs> kör babaannesine gitti ya oğlum.
Yani abi böyle bir şey de yok bu arada. Ben o adamı koridora o kadar geç gönderdim lan. Nasıl oluyor? Shaco'nun oyundaki durumu iyi mi? Yani diğer çarlara göre değil ama A P'si iyi oynuyorsan hala iş yapar yani. Senin ne kadar iyi oynadığına bağlı ya. Malzahar'ı kesebilir miyiz acaba? Nice. Oğlum çok iyisin lan. Oğlum bana bu nasıl bir oyuncu ya? Oğlum ben hemşireye alışmışım. Bu çok iyi oynuyor ya. Bu iyi oynuyor ha. Ben Emre'ye alışmışım. Emre'den sonra bu beni sarmadı. <laughs> Hareketleri kes. Hemşirenin kolu alçılı değil mi? <laughs> Onun beyni alçılı, beyni. Ah be oğlum ya. Kesti kesti iyi bari. Hemşire yokluğunda beri <laughs> bile blüleniyor. Hemşire köşede ağlıyor. Harbiden biraz öyle oldu da yapacak bir şey yok. Mid feedlemiyor, bu işte bir terslik var. Top lane feedliyor ya. Olmaz mı? O sayılmaz mı? Ay bu çocuk oynuyor ya. Çocuk fena ya. Ya ben bunları almak istemiyorum ya. Gitme. Gitme. Oh gidiyordu az kalsın. İyi akşamlar, iyi geceler. Doktorunuz geldi. Hoş geldin canım. Ben bunları almak istemiyorum dedim. Adam yardıma geldi bak. Taşşuku talat ve fitnat ya. Adamdaki taşşağı gördün mü?
Nah bu kadar var.
Peki salıyor musun bir de? <laughs> Oğlum adam ne biçim oynuyor ya? Şşş. Salıyor bir daha. Killeri bırakıyor bir de ya. Fena sal ya. Evet, Kara Hasat'la beraber saldı ya. Emre olsa o kili alırdı mesela. Hiç acımazdı da yani. Arkasına bile bakmazdı. Neyse ki Emre değil. Geldim oraya. Gel buraya gel.
Shaco, bu Shaco bir başka oluyor ya. Of. Base. Yakındı ama güzel. Lucian E ile kutuya kafa attı. Ya bu çocuk. Ama yani. Ama yani. Aha biri bağla... Oo, afık. Afık kaldı biri. Adama nazar mı değdirdik oğlum? Nazar mı değdi adama? Ne oluyor ya? Ha dört ve beş video çıktı. Yani dört ve beş kalmasaydık keşke ya. Mazhar bağırttı. Evet birazcık öyle oldu. Oğlum sen niye benden kaçıyorsun? A S A S hoş geldiniz arkadaşlar. İzleyici sayısı artıyor bir anda otuz kırk bakıyorum sonra kimse yazmıyor chat'e. Öyle olmaz. Yok ya. Bu adamdan hiçbir cacık olmaz. Buraya gelecek ya. Ama burayı baitlemen lazım ya. Gel buraya gel. <laughs> Abi çok iyiydi ya. Çekirgeyi Çekirgeyi nasıl eğitirsin videosu oldu burası. Çekirgeni nasıl terbiye edersin videosu oldu harbiden. Aklını okuduk çocuğun. İşte bu. Oğlum çok vuruyor çocuk.
Ölmezsin inşallah. Can sağlığı. Ya bu build'de en azından arkadaşlar çizmeyi aramıyorum ya. Yani çizme olmasa da oluyor. Eğer Lich Bane'inizi stack'te tutarsanız. Ama sen kanka nasıl ölüyorsun her seferinde ya? Kurban olduğum artık. Bu adam ölmüyor olman lazım ya. Geliyorum oraya. Geliyorum kanka, geliyorum. Sıçrası yoksa geleyim. Ne kadar barzo bir çar şu Sylas ya. Yapma be. Hmm, meceğim gitti. Yani Malzahar çok sıkıntı olacak bize ya. Malzahar harbiden çok sıkıntı olacak. Benim altım niye böyle yanıyor oğlum? Bu ne böyle ya? Sylas rakibin ultisini gasp etti. Böyle mi oluyormuş gasp olunca? Ananı satayım ya. Klon kalmadı ya. Shutdown gitti. Vlad ölmeyerek şaşırttı. Ya vallahi orayı alamadım ya. O kadar üzüldüm ki. O shutdown'ı ben alsaydım çok iyiydi ya. Neyse oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Zaten çok kill'imiz var. Ama yani ucunda klon tam patlayacakken menzili koruyabileceğim yer yoktu. Yani şurada kaldığım için klon mecbur benden uzaklaştı. O kötü oldu yani. Şuraya bir W koydum.
Nice. Şuradan bir tane solo kule goldu alırsak bayağı iyi olur. Bir tane daha alırsak öpüp başıma koyarım tabi. Tamam, bunu aldık. Direkt Rabadon'a. Mece'yi bir şöyle on siteyi geçerse hareket hızımız uçurum olacak. Çizmenin yokluğunu aramayacağız. Bir an önce on M C yükü lazım da bu çar mahvedecek bizi ya. Bu çocuk Smurf muhtemelen. Kes onu da. Helal lan sana çocuk be. Malzar tekrar mı geldi? Yok abi. Ya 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 ya. Tamam, on bir M C'yi ben okeyim. Daha bir şey istemiyorum. Bir tane vurdum abi. <laughs> Kesebilirdim ama riske atmak istemedim. Ölürsem oyunum biter. Şurada base atarsa keseriz de. Şurada base atsana. Heh, gel. Teşekkür ederim. <laughs> Abi sardı ya. Başka bir şey isteseymişim olacakmış ya. Beleş Malzar. İyi ki kovalamamışız bu arada ya. Bu hisse bayılıyorum ya. Dümenden kill çıkma hissine bayılıyorum abi. Bu build ilk vuruşta olur mu? Yani. Shaco ejder var. Geleceksin mi? Kankacım vallahi blue buff almam gerekiyordu ya. Yani gönüllü yapmadım. Ay. Öldüm ya. Neden yaptım ki bunu? Hmm, keşke Rabadon'un bitmiş olsaydı hepsi ölmüştü biliyor musunuz?
Bayağı vurdum bu arada. Gel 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 gel. Gel. Neşe gel Neşe. Neş. Yani. Abi bizim A D C niye Neşe gelmiyor? Yani ne yaptı mesela? Mid'e gidip kule de açmadı ki. Açtı mı? Ben mi görmedim? Mid'den kule açtı da ben mi görmedim abi? Mid'e bomboş mid'e yürüdüler sadece. Tamam, gölge alev alınca Luden kritik vurmaya başlayacak. Güzel bir patlatma yaparız orada. Lan o kadar vurmuyor. Lan oğlum nereye gittin lan? Tamam. Of. Fena. Ya ananı avradını. Abi bu nasıl? Ben niye olduğum yere zıplıyorum abi? Ya bu nasıl bir interaksiyon abi? Ben niye olduğum yerde zıplıyorum ya? Benim Q'nun sıfatül eşkal.
O Q neydi? Q bağırttı. Valla bizim burayı kulesini almamız lazım ya. Yo yo ben burayı alacağım ya. Ölür biliyor musunuz? Yani ölürdü de. Aa! Yakma iteminden daha güçlü bu ya. Adam ejderi aldı bu arada biz burada boş yaparken. Yıldırım asası alacağız bir de. Hiç sıkıntı yok bu arada. Oğlum! Ormancı eşyası iki yüz iki yüz vuruyor dokuz yüz A P'm var diye. Abo! Ormancı eşyası iki yüz iki yüz yakıyor. Yani durun ya. Savaşmasanız keşke ya. Diyeceğim de adamlar parçaladı. <laughs> Ohohoho, Bika. <laughs> Ya oğlum. Klon patlar mısın artık? Tam çıktık buradan ya. Kule klona niye dönmedi? Ee, normal bir insan tanklıyorken arkadaşlar, Yasuo tanklıyordu orada. Normal bir insan tanklıyorken klon kuleye dönmüyor. Klon kuleye dönmüyor. Kule klona dönmüyor. <laughs> Yine bin yüz A P değil mi? Oğlum geçen bin yüz A P olmuştu biz bu eşyaları aldığımızda. Şu an niye bin doksan dört oldu? Allah Allah. Baron'un dakikaya göre verdiği A P'den değil mi? Yok bu Alev Ejderi altı mı fark eder? Alev Ejderi otuz kırk fark eder. Muhtemelen Baron dakikaya göre farklı veriyor değil mi? Her dakika Baron'un verdiği A P farklı.
Yapmayın be oğlum, şu görüşleri açmayın artık ya. Bıktım şu görüşlerden ya. Oğlum siz... <laughs> Oğlum siz mal mısınız? Tek yedi adam, patladı adam. <laughs> E atamadım lan. Durduk yere niye kesti? Oğlum one shot yedi adam. Direkt patladı ya. Uçtu uçtu. Ah be kanka, orada da box var ya. Oğlum bu build çok güçlü bu arada bak. Normal bir şey değil bak. Bak bu build normal bir şey değil. Baksana şuna. Bak şuradan bir tane vurursam. Oğlum bir K vuruyorum E ile. Bak R'ye bastım. Lan oğlum W'yu upgrade demiş ya. Dodge'lamaya çalışıyordum neyse. <laughs> G G. Dodge'layamadık onu. Tertemiz. Çok güzeldi. YouTube'um. A P Shaco videoları çok gelecek bu sıra. Sevmişsinizdir diye düşünüyorum. Baya baya güzel bir build yani bence. Direkt A D Shaco gibi tekledik geçtik. Kick'e gelin, seviliyorsunuz. Gördüğünüz gibi gecenin ikinde de chatim hay YouTube spamlıyor orada. Canınızı yerim. Elinize emeğinize sağlık. Yemek yerken izleyenlere afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.